Evet, son üç hafta artık Sarıyer maçı bu hafta. Geçen haftadan cezalılarımız Yüksel ve Hakan var. Sakatlık konusunda Fatih iki gündür antrenmanda değil. Ona bakacağız. Arka adalesinde bir sıkıntı var ama sanıyorum maça kadar düzelir. Genel anlamda hazırlıklara dün başladık. Bugün de tamamladık. Bugün de bitti. Yarın ve öbür günü yaptıktan sonra artık ma- maça bakacağız. Maçın saatine kadar. Genel anlamda hazırlıklara dün başladık. Bugün de tamamladık. Bugün de bitti. Yarın ve öbür günü yaptıktan sonra artık ma- maça bakacağız. Maçın saatine kadar tamamen hazır olacağız diye düşünüyorum. Zor bir maç tekrar. Ama bizim için e, kazanılması gereken bir maç. E, kulüp prestiji, bizim prestijimiz, genel anlamda takım prestiji olarak e, elimizden gelenin en iyisini yapıp kazanmak bütün hedefimiz. E, bununla ilgili de bütün çalışmaları yapıyoruz.
I don't need a hand to hold, even when the night is cold. I got that fire in my soul. It's just me, myself, and I. Solo ride until I die. 'Cause I got me for life.